Olamadık ya bu yayın. En son şeye dönüyoruz değil mi, böyle kamerayı biraz daha büyütüp böyle soru cevap o zaman arkadaşlar, soru cevaba dönelim ya. Efkar. <laughs> Biz sahibinden falan mı girsek, ne yapsak bir? Vallahi sarabilir ha, şöyle bakın ha. <laughs> Sahibinden de falan mı takılsak, ne etsek? <laughs> Bak diyorum ki geçen dedim ya size şeyli e, yapayım diye. iki bin yirmi bir üç serisi diyelim. Geçen size dedim ya üç serisi binek bir araç mı alsak falan diye. Dur hatta bak şöyleydi. üç serisi M Sport. Aha bu. Nasıl? Gider mi lan? Şş, gider mi lan? Hem binek ha bu. Öyle çok çok hızlı bir araç da değil. Hani Özge de binebilir. Ben de binebilirim. Baba bu kiralık vere vere yılda zaten alırsın bunu ya. Yok lan almadım, o kiralık da oğlum o araçların hepsi. Birlikte binek işte aynen. <laughs> Birlikte binek arabası bu. Dur şunun kalitesi. Yo bin seksende şu an galiba çekimden böyle. Gitmez mi ya? Bu kaç para biliyor musun? altı yüzden başlıyor, en full hali dokuz yüz. altı yüz dokuz yüz arası. Bu M Sport'lu M Sport'lu full hali. Mesela bunun içine bakalım bir. <clears throat> İçi böyle bak. Aynen aynen şu. İki ekranlı. Passat'tan ucuz, aynen ucuz olması lazım Passat'tan. Tabii canım altı yüze falan göre güzel. Bak durun ben açayım size fiyatlarını. Hatta genel bir bakalım isterseniz direkt fiyatlarına. Ee, şöyle üst serisi otomobillerini görüntüle dedim. Burası B M W'nin mesela kendi şeyi. Ee, altı yüz doksan, hatta azalan diyelim. Mesela en fullü buymuş. Az önceki araç bu. Full deyince içinde neler oluyor? Şuraya bak, gördüğünüz şunların hepsi full ekran oluyor. İkisi de. Bu büyük ekran oluyor. Ee, sürüş sistemi desteği oluyor. Hatta şurada yazıyor olması lazım. Heh, bak standardında Ee, sürüş asistanı, park asistanı, ıvır zıvır falan var zaten. Lastik basınç diyor. Akustik koruma, cam tavan, e, ortam aydınlatması, eşya saklama alanı. Neler ekstra geliyor? First Edition M Sport aldın mı? Jantı değişiyor. Vites pedal, oto şanzıman geliyor. Otomatik bagaj kapağı, body kit geliyor M Sport'un. M deri direksiyonu geliyor. Spor koltuk geliyor M. Süspansiyonu değişiyor. İç kaplama değişiyor. Ee, otomatik bagaj kapağı, mini spoiler geliyor. Aerodinamik paket, şu gördüğünüz body kit olayı işte. Ee, tavan döşeme diyor. Like, e, bu zaten live cockpit var hepsinde. Kablosuz şarj geliyor. Telefonunu şey yapıyorsun, takıyorsun. Akıllı telefonun direkt buraya geliyor yani. Dur video diyor lan hatta. Ha.
B M W Live Cockpit Professional eklentisine sahip modellerde bulunan bu özellik, Apple CarPlay sistemini iPhone model telefonlarda desteklenen uygulamalarla otomobilinizin dijital ekranında kullanabilmenizi sağlar. Akıllı telefonunuzda bulunan uygulamaları ve fonksiyonları otomobilin multimedya ekranı ile tam uyumlu hale getirebilir ve dikkatinizi
Bak direkt buraya geliyor falan. Tam böyle aslında hem binek hem sport falan bir şey yani. İlave de bunda şey varmış bak. Kapı elektrikli beldesi, otomatik uzun far, değişken spor direksiyon, hi-fi ses sistemi. En full hali bu fiyatta. Normal en az haline bakalım. En düşük üç serisi altı yüz altmış dokuzdan başlıyormuş şu an. En düşüğü M Sport ama bak. Bunun düzü de var. altı yüze falan da vardır bunun. Şu an bunlar kalmış galiba. Zaten bir serisi dört yüz elliden başlıyor. iki serisi dört yüz seksen beşten, üç serisi altı yüz altmış dokuzdan, dört zaten yok şu an. beş serisi dokuz yüzden, yedi üç milyondan. Wow. sekiz üç milyon, dört milyon. M'ler çok pahalı. M'ler coşuyor. M'li baksana beş milyon liraya çıkıyor oğlum. M yedi, M sekiz, M iki bile bir milyon lira. Ayıplarlar mı? <laughs> Dur bak bakalım şöyle. Vallahi güzel duruyor araç ya. Bak povu var burada. Arabada şey var lan, o çok enteresan mesela. O özellik güzel, değişik. Ee, bir yere giriyorsun ya, çıkmaz yol mesela, geri çıkacaksın. Tuşa basıyorsun, kendi çıkıyor. Son gittiği bilmem kaç metreyi takip ediyor. Şey kaydediyor kendine. Ondan sonra böyle geri çıkıyor falan. O değişik bir özellik mesela. Basit İstanbul şeyinde güzel yani. Mantığında. Ama çok pahalı be.
Aşırı pahalı oğlum bu dışarıda var ya bu. Hatta kaça geliyor yazıyor mu ya? Normali. Yok, normali yazmıyor galiba. Dur bakayım girelim bir. Azalan desek atıyorum bu araba kaça geliyor? Birlikte yazmışlar bu, K D V dahil yazmışlar. K D V dahil yazmışlar aga. Normalde araba vergisiz. Nasıl bakabiliriz ki ona? Yurt dışı sitesinden falan bakabiliriz herhalde. Dur, üç series price diyelim. U S A diyor. Kanzi. Ağaç üç otuzu kırk bir bin dolar. M, M'i elli dört bin dolar. üç otuzu kırk bir bin dolar. Normal şeyi bu herhalde. Aynen. üç otuz i. Hak G G. <laughs> Bizdeki tabi dolar değişiyor, bilmem ne oluyor falan filan. Uçuyor yani. Kaç beygir? yüz yetmiş beygir bu. iki yüz kırk beygire falan çıkıyor sanırım maksimum. Normal soft bir yazılımla. Gel sana Gürcistan'dan bir milyona Lambo bağlayak. Baba nereden alacağım Gürcistan'dan? Öyle bir şey mi var oğlum ya? Harbi orada dışarıda dokuz yüzde oğlum öyle bakarsan. Oho! Öyle bakıyorsan bak Nissan eğer al mesela şöyle bakalım baba. Ne, ne kadara bakıyoruz? Olay ne? Öyle işler değişir. Al, al seksen bin euroya, seksen yedi bin euroya. Nismo kırk dört bin kilometrede G T R alıyorsun öyle bakıyorsan. <laughs> Anladın mı? Bir, bire alıyorsun işte yani. Öyle baktın mı? Öyle bakmayacağım baba. G T R çok pahalı Türkiye'de.